<laughs> Okul Mimar Sinan Konservatuar tarihinde 3 Kıbrıslı var. Ali Düşen Kalkar, Munis Düşen Kalkar.
Öyle mi?
Onlardan 10 küsur yıl sonra da ben.
Hmm.
Kıbrıs ağzını biliyorlar ama hani herkes şey oluyor. Aa, bir daha söyle bakayım. Ne? Ne dedin? Diye sürekli böyle bir durum var. O öyle söylenmez. Bu dil düzelecek. Hiç konuşmuyorum. Sürekli dinliyorum durumda geçti birinci sınıfın bir dönemi. Ondan sonra dördüncü sınıflardan bir arkadaşım geldi. Dedi ki sen oyuncu mu olacaksın dedi. Evet dedim, niye buradayım? Öyle dedi, köşede sessiz sessiz durmakla olmaz. Dinliyorum dedim. Dinlemekle olmaz, konuşacaksın. Sahnede dinleyecek misin? Sürekli suskun görmeyeceğim seni dedi bundan sonra. Konuşacaksın sürekli. Şimdi ben sessizim çünkü yanlış bir şey söylüyorum, gülüyorlar ya da kelimeyi düşünürken cezve diyeceğime cezve diyorum. Hangisi açtı, hangisi kapanıyor bilmiyorum. Sessiz duruyorum. Ama dörtlerden birini gördüğüm anda hemen konuşmaya başlıyorum. Beni sessiz görmesinler diye. İşte öyle böyle bir şekilde. Birinci sınıfta normalde bizim okulda çalışma izni yoktur. İkinci sınıf itibariyle çalışabilirsiniz. Devlet tiyatrolarında ya da başka tiyatrolarda falan. Birinci sınıfın ortalarında, Aralık ayında devlet tiyatrolarında Afife Jale oynuyor. Ben de yurtta kalıyorum, Vezneciler Yurdu'nda ama sesli çalışmam gerekiyor. Ciddi sıkıntı var. Ve Müşfik Hoca bana göre o zamanlar kahindi, hepimize göre. Her şeyi bilirdi çünkü. Yurtta kalıyorum, eve çıkacak hani param yok, öyle bir... Annemden de para isteyemiyorum şimdi. Para gönderiyor kadın bana ama Çanakkale'de bana yeten parayı gönderiyor. Fakat İstanbul'da o para çerez, yetmiyor. Ama ben zaten istemediği bölümü okuyorum. Bu para bana yetmiyor diyemiyorum. Böyle sıkıntılar yaşıyorum. Yurttan çıkmama olanak yok. Müşfik Hoca nasıl bilmiyorum. Bunun ayırdında. Kızlar var. Beşiktaş'ta ev tuttular. Aslında yanlarına çıkabilirim ama kira, dörtte birlik kirayı ödeyemeyeceğim.